Uh, bayağı bir enerji harcadım. Şöyle bir içecek şeyler olsa.
Oğlum.
Anne içimino getirmişsin.
Evet oğlum.
Yaşasın. Çilekli, çikolatalı mı, muzlu mu? Hangisini içsem? Hmm. Çilekli süt çok severim. Çok lezzetli.
Afiyet olsun oğlum.
Teşekkür ederim.
O zaman içimino ile oyna da eğlence başlasın mı?
Okay.
Başlasın.
Okay, let's go. Evet arkadaşlar, içimino ile oyna oyununa Google üzerinden, P C üzerinden, tablet üzerinden arattırarak oynayabilirsiniz.
Evet.
Burada size oyunu tanıtacağız. Burada oyuna kayıt oluyorsunuz. Kayıt olmanız çok önemli. Çünkü oyun oynarken puanlar yapıyorsunuz. Kazandığınız puanlarla da sürpriz hediyeler verecekler. Buradan duyuralım.
Evet. Koş içimino.
Koş içimino.
Hoş içimino.
Koş.
<laughs> Evet arkadaşlar, kısaca hızlıca oyunu öğretelim size. Ve hız kesmeden oyuna başlayalım. Evet arkadaşlar, başla diyoruz. Buradan üç tane haritamız var. bir Çilek Dünyası haritası. iki Muz Dünyası haritası. üç Üçüncüsü de Çikolata Dünyası arkadaşlar. Bu üç haritadan istediğinizi seçiyorsunuz. Hadi hepimiz birer tane seçelim mi?
Hmm, Ben çikolata dünyası diyorum.
Tamam. Ben de Muz Dünyası'nı seçiyorum.
Bana da en sevdiğim çilek dünyası kalıyor.
Annemize de. Evet.
Evet, annemizde de Çilek Dünyası kaldı. Önce Yusuf'la başlayacağız arkadaşlar.
Tamam.
Bu arada kısaca oyunun nasıl oynanacağını göstereceğim. Çikolata Dünyası'na tıklıyoruz. Oyna diyoruz arkadaşlar. Bir tane oyun ekranı geliyor. Açılıyor oyun. Bakalım nasıl olacak. Eğer klavyeniz varsa klavyeden, tabletiniz varsa ya telefonunuz varsa telefondan oynayabilirsiniz.
Evet.
Evet, buradan oyuna başla diyelim. Seviye birdeyiz. Çikolata adamımız gidiyor. Burada z-, klavyede zıplama tuşu var. Buradan aşağı yukarı, yukarı aşağıya giderek çikolata topluyorsunuz. Topladığınız çikolatalardan puan kazanıyorsunuz. Eğer engelleri çarparsanız, çocuk karakterleri çarparsanız puanlarınız gidiyor. Bu şekilde oyunu oynuyoruz. Hemen hız kesmeden o zaman Yusuf'la oyunumuza başlayalım.
Haydi başlasın Yusuf.
Karakterimiz çok tatlı.
Evet arkadaşlar, karakter gerçekten çok tatlı yapmışlar. Burada çikolataları ve çikolatalı sütleri toplayacağız. Puan kazanacağız.
Yeni alışıyoruz.
Evet, biz de ilk defa oynayacağız. Bakalım neler olacak. Aa, çocukları çarpınca da bir miktar puan gidiyor.
Ey sıfır.
Topladığınız puanlar düşüyor. Olsun. Orada bir çikolata var. Aa, tramboline gidince ne oluyor? Zıplıyor değil mi?
Aa, yukarı çıktı.
Aa! Arabanın üstüne çıktı arkadaşlar.
Ouch.
Siz de bu oyuna kayıt olup puanlar toplayıp hediyeleri kazanabilirsiniz.
Evet. Çok güzel atlattı orayı.
İçimino sizler için sürpriz hediyeler hazırladı arkadaşlar.
Oh. Hı. Hey. Ha. Hayır değil mi?
bin yüz puan yaptın oğlum.
Çok güzel gidiyor.
Evet.
Bakalım biz bu kadar yapabilecek miyiz puan?
Annenin ikimiz bakalım nasıl olacak. Biz de deneyeceğiz.
Evet.
Ama bizim haritalar da farklı galiba.
Hmm.
Muz ve çilek olduğu için karakterler farklı.
Yo.
Öyle mi? Her oyun farklı mı?
Bayağı da aynı.
Haritalar var. Bilmiyorum, hani deneyeceğiz bakalım. İçine gireceğiz.
Bakalım göreceğiz.
Aa.
Yusuf şu anda güzel gidiyor. Süre de azalıyor bir yandan. Bol bol puan toplaman lazım. Dikkat etmek gerekiyor.
İpo, ay sakın değme ona.
Acaba markete girsen ne oluyor? Dedim ve
Ve
Bitti.
aa, yedi bin sekiz yüz elli puan.
süper. Çok.
Korum mu?
Evet, şu anda sen yedi bin sekiz yüz elli skor yaptın. Sıra kimde olsun?
Annemle.
Hadi ben de olsun.
Annende olsun. Evet arkadaşlar, çilek haritamız geldi. Çilek haritamız gerçekten her yerde çilekli.
Çok yaşa.
Çok yaşa oğlum. Çilek ee, derken annemiz
Hayır.
Aa, herkese süt verdim.
çocuklar çocuklara süt verdin.
<laughs>
<laughs> Ama eksi iki yüz puana düştün.
Kıyamadım çocuklara. Aa.
Çocuğa da süt verdim. Biraz spor, iyi bir sporcu olur.
Evet.
Hı.
Arkadaşlar, çileğin arkasında kocaman bir torba var. Torbada da içimin o sütleri var.
Aa.
Bu sütleri dökmeden <laughs> gitmemiz lazım.
Anne, ben de bu oyunu biraz pratik yapmak için denediğimde çok zorlanmıştım.
Bu arada annemiz eksi sekiz yüzdü ama çilek sütleri, çilekleri toplarsa biraz yukarı gitmen lazım. Yukarı tuşa basman lazım. Sağ sol değil de. Heh.
<laughs>
Hı, şimdi anladın sen bence oyunu. Evet arkadaşlar, annemiz şimdi çilekleri toplarsa bence biraz puanını yükseltecek.
Güzel. Çocuğa da dikkat.
Aa, aslında ona dikkat etmiştim ama.
Derken evet.
Aa, çilek dünyasında çikolata da var.
Marketin üstüne çıktım. Sonra da basketbolcunun yanından geçtim.
Hmm, orada değil mi?
Olsun, güzel.
O futbolcu. Benden iyi top sektiriyor.
Ben olsam zıplardım herhalde sürekli çünkü çarpacağım diye çocukları orada.
Bam. Ah.
Aa, çileği onu da alabileceğimi düşünmüştüm ama.
Oo. <laughs> Eksi bin mi?
<laughs> Eksi bir bir.
Eksi bin. Oo.
Güzel bence.
Bence baya kötü bir skor.
Böyle skor olabiliyor arkadaşlar. Ben de bunu göstermek için buradayım.
<laughs>
Ay, <laughs> bence biraz kötü bir skor.
Aslında bence güzel oynuyorum ama.
Bence de güzel oynuyorsun. Eksilerden kurtulacağına inanıyorum. Hadi yaparsın.
Ama yap yapamazsın ki çünkü saniye azaldı.
Aa, öyle mi?
Çok az saniyen kaldı. Bence biraz daha düzeltebilirsin.
Hadi bakalım.
Orada yükseltebilirsin.
Eksilerden bir çıksaydım.
Tamam, güzel.
<laughs> Evet.
Al onu. Yerdeki çileği de al. Güzel.
Aldım.
Ta ta ta
Havadakini de al. Bir daha zıpla, çarpma.
Aldım.
Güzel.
ta ta ta
Güzel.
Aldım.
Yo yo, baya bir kapattım bence eksiği.
ta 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 ta.
Derken skorun eksi yedi yüz oldu.
Eksi yedi yüz.
<laughs> Olsun.
Bakalım beni geçebilecek misin?
Güzel ama
İlk oyun için güzel
Ben bunu merak ediyorum.
komikti.
yani. Evet arkadaşlar, ben de Muz Adam bölümünü <laughs> oynayacağım.
Muz adam.
Ben de muz sütümü içeyim.
Dur ben de çileği içeyim o zaman.
Ben buralarını açıyorum.
Şans getirsin bana. Burada da muz karakteri olduğu için muz torbası ve muzlar olacaktır bence.
Daha sarı bir
Aa, muz
Aynen.
harita.
ablalara bak. Çok güzelmiş.
Aynen muz karakterli.
Çilek daha pembeydi.
Evet.
Çikolata biraz daha kahve tonlarıydı.
Ama nereye baksak çilek çilek adam var.
Nerede?
Babam benden daha iyi çözdü oyunu.
Tabelalara, reklamlara.
Daha iyi kavradı. Ha evet evet. Şey çilekte de çikolata ya da daha farklıları vardı. Pan hani şey olur ya, billboardlar,
Evet.
Aa.
Bu arada ben niye gidemiyorum?
pankartlar olur.
<laughs> İki kere.
Haritada haritada onlar da var. Yusuf onları söylüyor.
Anladım.
<laughs> Basketbolcu benim gibi ha.
As ha ben trambolinden de zıpladım ya.
Aa takıldık. Ya bazen
Aa evet.
öne gelmek gerekiyor. Sanki yolda dümdüz ilerliyormuşuz gibi ama yolun ortasından mı gidiyoruz, kenarından mı? Yolun e, gidiş yani gölgemiz var orada zaten. Kenarda mıyız, ortada mıyız? Çok bariz belliymiş aslında. Oynarken oyunun heyecanına kapılıp onu ben fark etmemiştim arkadaşlar.
Vallahi çilek süt sana biraz şans.
Şu an mesela çok kenarda yürüyor. Çarp, evet çarpabileceği belliydi.
Aa. Ama ç- çocuk çok kenardaydı. Ben çarpmaz diye düşünmüştüm.
Yok, gölgelerden belli oluyor gayet.
Anladım. Ben buraya alamam. Şu ortaya alırım herhalde.
Çilek süt sana şey muz süt sana biraz şans getirdi.
Aa ben bunu kaçırdım. Ha, yanlış yere basmış.
Bak trambolinde zıplama için hiçbir şey yapma. Zıplama, zıplama o kendi otomatik zıplıyor.
Kendi mi zıplatıyor?
Evet. Ama çilek şey muz süt sana biraz şans getirdi. Annem de içseydi iyi şanslı
Evet.
Evet ben de keşke isteymişim ilk önce.
olurdu. Evet. Ben içmeden şanslı oldum.
Bitti. <laughs>
Yusuf yedi bin sekiz yüz elli skor yaptı. Ben altı bin. Annemiz de eksi,
Eksi yedi yüz.
eksi yedi yüz yaptı arkadaşlar. Olsun.
O daha da hızlandı zorlaştıkça.
Aa, evet, seviye üçte arkadaşlar. Karakterimiz hızlandı.
Aa, hızlandıkça.
Yusuf da güzel puanlar topladığı için oyununa devam ediyor.
Bölümleri atladıkça sanki daha hızlandı değil mi?
Evet, karakterimiz hızlandı.
Acaba dile, diğer ileriki seviyelerde koşturacak mı?
Çikolata yerinde ben olsam.
Sence koşar mı oğlum?
Ne?
İleriki seviyelerde koşarak gider mi? Daha hızlı böyle.
Bence evet gider çünkü burada daha da hızlı.
Ya da arabaya binip gidiyormuş.
Ama ben, ben
<laughs>
Jet falan.
zıpla tuşuna basmadım. Boşuna. Ama o çikolatalardan
O, o çilek.
Çilek mi o? Ha, çilekmiş.
Evet.
<laughs> Çikolata zannettim ben. Bu arada arkada çikolatalı dondurma var. Gördün mü?
yirmi bin. Çok güzel.
Ya çikolatadan eee, şeyler var. Ağaçlar var. Değil dondurma.
Bence de.
Baksana.
<laughs> Çikolatalı abla var.
Şekerlemeler, çilek.
Şekerlemeler var. Yusuf yirmi bin puanı geçti. Acaba
Birazcık iki yüz puan kaybettim.
olsun. Pikniklere dikkat et. İçimino'nun ileriki bölümüne geçiyorsun.
Bence güzel.
Bravo.
Evet arkadaşlar, Yusuf bugün çok güzel puanlar elde etti. Bizden daha iyi puanlar topladı.
Ama bugün
Ama hep birlikte çok eğlendik değil mi?
evet.
Evet. Çok eğlendik.
Çok güzeldi.
Çok güzeldi. O zaman ne yapalım?
O zaman içimin oyuna veda edelim sizlere arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. İçimino içerek veda diyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.